Sandık güvenliği için çağrılar yapılıyor ve bu çağrılarla beraber insanlar müşahit olmak için başvuruyor. Müşahit olmak için bir kısım insan da şunu düşünüyor. Birinci turda sandık çevresindeyken oy kullanmışken ikinci turda başka bir yerde olabiliyor. Müşahit olarak acaba seçimlerde oyumu kullanabilir miyim müşahit olduğum, görev aldığım sandıkta diye düşünüyor. Böyle bir şey söz konusu değil. Müşahitler seçmen listesinde yer aldıkları sandıkta oy kullanırlar. Görev aldıkları sandıklarda değil. Bu yedek sandık kurulu üyesi için de geçerli. Yedek sandık kurulu üyelerinin ilçe seçim kurullarından resmi damgalı görev kağıtları var. Sandık numaraları da orada yazıyor. Ve diyelim ki asil sandık kurulu üyesi görevine gelmedi. Yedek sandık kurulu üyesi onun yerini alabiliyor. Onun yapacağı işleri yapıyor. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Ancak yedek sandık kurulu üyeleri görev yaptıkları sandığın seçmen listesinde yoklar. Onların seçmen listeleri ikametgahlarına göre oluşturulmuş yerdeki okuldaki sandıkta bulunan seçmen listesinde. Dolayısıyla yedek sandık kurulu üyeleri asilleri gelmedi ve görev aldıkları sandıklarda görev başı yaptılar. Yine de bir fırsat bulup bir zaman yaratıp seçmen listesinde oldukları sandığa gidip oylarını kullanmaları gerekiyor. Yani yedek sandık kurulu üyesi de görev aldığı yerde oy kullanamaz. Bir tek asil sandık kurulu üyesi görev aldığı yerde oy kullanır. Bu saatten sonra da maalesef asil sandık kurulu üyesi olunamaz. Yani özetle ne müşahitler ne yedek sandık kurulu üyeleri görev alarak görev aldıkları sandıklarda oy kullanamazlar. İkametgahları üzerine belirlenmiş sandıklarda oylarını kullanmak zorundalar.